İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Evet hocam. Buyurun.
2 45 dakikayı belki değerlendirmek gerekiyor. İlk 45 dakikada yani maç oynamadık gibi bir şey söyleyebilirim. Ne savunma ne hücumda ne topa sahip olmada ne çalıştığımız şeyleri tekrar etmede bu konuda çok çok eksiktik. Rakibimiz birebir ön alan baskısıyla oynadı ki bunu bekliyorduk. Zaten tekrarlarımız hep bunun üzerineydi. Bu konuda açıkçası cesaretimiz ilk yarı yoktu. Dolayısıyla rakibimiz de bence hem geçiş iyi oynayan hem de zaman ve alan bulduğunda pas ritmi olan, alışkanlığı olan bir takım ki maçın önünde yayında da söylemiştim. Bizim 3. bölgede hızlı oynamamamız gerekiyor. Oyun transition'a geçişe döndüğünde sıkıntımız olacağını söylüyorum her defasında. Fakat bazen oyuncular çok hızlı ve acele oynamak zorunda kalıyorlar. Öyle hissediyorlar. İlk yarı için değerlendirmem bu. İkinci yarı aslında hiç benim bu maç için iki şekilde çalışmıştık. Ama bazen durum, bazen zorunluluktan dolayı biraz formasyonu, konumlanmayı biraz değiştirdik. Biraz daha fazla topa sahip olduk. Oyunun son bölümünde fırsatlar geldi. Gol oldu, offside'ler var. Verilen kararların doğruluğu, yanlışlığı tartışılacak durumlar oldu. Ama neticesinde her iki taraf için de çok memnun olunmayan, her iki taraf için de çok üzüntü duyulamayacak bir maç geçirdik. Daha cesur oynamamız lazım. Eğer bu oyunu biz bölüm bölüm iyi oynadığımız o anları daha fazla arttırmamız lazım. Ve ligin sonundayız. Artık ligde